Merhaba. Diksiyon, diksiyon diyoruz. Diksiyon çatısını oluşturan pek çok unsurdan bahsediyoruz. İşte vurgu, tonlama, ulama, durak, ezgi, kavşak, yumuşak G kuralı, ünlü daralması, fonetik, artikülasyon ve diyafram nefesi. Bunlar bizim zincirimizin, diksiyon zincirimizin çok önemli halkaları. Bu halkalardan bir tanesi eksik olduğunda zincir kopuyor. Peki ne yapacağız? Bu zinciri oluşturan halkaların temelindeki o egzersizleri, o halkaları düzgün bir şekilde ifade edebilmemizi, hayata geçirebilmemizi, konuşmamıza yansıtabilmemizi sağlayan egzersizleri, alıştırmaları ne yapacağız? Sıklıkla yapacağız. Bunlardan bir tanesi neydi? En önemlilerinden bir tanesi boğumlama. Fransızca şekli ve yaygın olan bilinen şekliyle artikülasyon, boğumlama, sesletim. Yani bizim konuşmamızın net olarak duyulması, her harfin ağzımızdan tane tane, inci taneleri gibi, bezelye taneleri gibi tane tane çıkabilmesi için öyle çıkmalı ki konuşmamız düzgün olsun. Bizi oluşturan en küçük yapı taşı hücre, değil mi? Hücreler birleşerek dokuları, dokular birleşerek organları, organlar birleşerek bütün vücudu oluşturuyor. İşte kelime de öyle. En küçük yapı taşı harf. Harfler birleşiyor, heceleri, heceler bir araya geliyor. Kelimeleri, kelimeler bir araya gelip cümleleri oluşturuyor. En küçük yapı taşı bozuksa cümle bozuk olur. Ne o? Harf. Her harf ağzımızdan tam değerince çıkacak ki karşı taraf bizi tam olarak anlasın tek seferde, net olarak anlasın ve lezzetle. Yani bizi sadece anlaması yetmez, lezzetli bir şekilde dinlesin. Yani bir yemek yersiniz, tamam karnınız doyar ama lezzetli değildir yemek. Aynı zamanda lezzetli de olmalı yemek. Akılda kalmalı, damağı çatlatmalı. İşte konuşmanız damak çatlatan cinsten olmalı. Nasıl yani? Etki bırakmalı ki söyledikleriniz anlaşılsın. Sadece konuşmanızla akılda kalırsınız. Unutmayın, ses tonunuz güzelse, çok güzel konuşuyorsanız akılda kalırsınız. Yani ne giydiğiniz, ne taktığınız çok da önemli değil o kadar. Şimdi o zaman ne yapacağız? Bu ne demek? Boğumlamaya çok dikkat edeceğiz. Yani artikülasyon çalışmalarını, egzersizlerini düzenli yapacağız. Şimdi size karma bir alıştırma vermek istiyorum. Daha sonra videonun altına eklerim onu. Yazı, metin olarak. Ama beni taklit edin, olur mu? Yani beni iyice dinleyin. Can kulağıyla dinleyin ve taklit edin.
Başlıyorum. Önce derin bir nefes alıyorum. Nasıl arabaya bindiğimizde önce dikiz aynasını düzeltiyoruz. Konuşmaya başlarken önce dik oturuyoruz ve diyaframımızı şöyle rahat bırak, rahat bir açıda güzel bir nefes alıyoruz. Gürültüsüz bir şekilde ama diye değil de gürültüsüz. Karşı taraf bizi duymamalı nefes alırken. Aldım nefesimi, başlıyorum. Bla, ble, blı, bli, blo, blö, blu, blü. Bha, bhe, bhı, bhi, bho, bhö, bhu, bhü. Bra, bre, brı, bri, bro, brö, bru, brü. Çla, çle, çlı, çli, çlo, çlö, çlu, çlü. Bakın Türkçedeki o 8 adet ünlü harf var ya, A, E, I, I, O, Ö, U, Ü, onları kullanarak boğumlama yapıyoruz. Devam ediyoruz. F harfiyle Fatsa'nın F'si. Fla, fle, flı, fli, flo, flö, flu, flü. Pra, pre, pri, özür dilerim alt dilime geçmişim. Pla, ple, plı, pli, plo, plö, plu, plü. Bu arada ses, harfleri net çıkartacağım diye ne yapıyorum? Ağzımı bakın, dudaklarımı net kullanıyorum. Dudaklarınız kastan ibaret. Diliniz, çeneniz kullanın, çalıştırın kasları. Hatta çalışırken abartın. Pla, ple, plı, pli, plo, plö, plu, plü. Dudaklar, çene hepsi çalışsın. Şu nazolabiyel, şu burun dudak arasında kalan kısım, bütün kaslarınızın hareket ettiğini hissedin. Yani şöyle değil. Pla, ple, plı, pli, plo, plö değil. Pla, ple, plı, plö, pla, ple, plı, pli, plo, plö, plu, plü. Bu arada P ile L arasına harf almayın. Sesli harf almayın. İki konsonant yani iki ünsüz net söyleyin onları. Pla değil, pla, pla. P patlasın, arkasından la gelsin. Pla, pla değil. Pla, pile, plı değil. Pla, ple, pla, ple, plı, pli, plo, plö, plu, plü. Geçtik alta. Pra, pre, pru. Gözlüğüm olmadan biraz zorlandım. Pra, pre, prı, pri, pro, prö, pru, prü. Bakın P ve R harfleri yani Paris'in P'si ile Rize'nin R'si yan yana gelince bunlar dudak ünsüzü. P, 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 birbirine çarpıyor dudaklar. Bırakın çarpsın, sert söyleyin. Pra, pre, pr, pr. Bakın pr, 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 pr. Yapın.
Pr, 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 pra. Pra değil ama. Pra, pire, prı değil. Pra. P, P, P sesini çıkartın. P harfi nasıldır? E önüne E gelmeden P sesi nasıl çıkar? P, P, patlamalı. Bakın P, patlamalı harftir ve dudak P, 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 P deyin, arkasına Ra'yı getirin. Pra, pra, pre, prı, pri. Bakın pri, pri, pril vardır ya bulaşık deterjanı pril. Pril, pri, pro, prö, pru, prü, r, r. Pro, prü derken özellikle dilinizin R harfini söylerken içerideki hareketini hissedin. Bakın pro, prü, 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 r, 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 R'leri temiz çıkartabilmek için özellikle R harfinde problemi olanları bunu çok bu egzersizi çok iyi düzenli yaparsa iyileşmeyi görecek dilinde. Bir daha yapayım. Pra, pre, pr, pri, pro, prö, pru, prü. Dra, dre, dr, dri, dro, drö, dru, drü, dro, drü, dro, drü. Tra, tre, tr, tri, tro, trö, tru, trü. Fla, fle, fle, flı, fli, flo, flö, flu, flu, f, f, flu, flü, flü, f, f, flü, fta, fta. F, T, A sesleri yan yana geliyor. Fatsa, Trabzon, Ankara. Fta, fta, fte, fte, ftı, fti, fto, ftö, ftu, ftü. Gla, gle, glı, gli, glo, glö, glu, glü. Gra, gre, gr, gri, gro, grö, gru, grü. Gza, gze. Yani Gaziantep, Zonguldak, Ankara. Gaziantep, Zonguldak, Ankara. Gza, gze. Ama bakın gıza değil. G, I, Z, A değil. Gıza, hayır. Gza, G. Önce G sesini çıkartın. G, G. Gaziantep'in G'si. G deyin önce G, G, G. Sonra za. Hızlı. Gza, gza, gza. Gze, gzı, gzi, gzo, gzo, gzö, gzu, gzü. 8 ünlü harfle yapacaksınız. Türkçedeki 8 ünlü harf. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Sırayla onları çatacaksınız. Hani çatmak denir ya, heceleri çatmak birbirine. K'ye geçtik. Kahramanmaraş, Lüleburgaz, Ankara. Kla, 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 kle, klı, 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 kli, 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 kla, kle, klı, kli, klo, klö, klu, klü. Ksa, kse, ksi, ksi, kso, ksö, ksu, ksü. Sfa, sfe, sfı, sfi, sfo, sfö, sfu, sfü. Sla, sle, slı, sli, slo, slö, slü, slü. Sma, sme, smi, smı, smi, Smo, smö, smu, smü. Spa, spe, spı, spi, spo, spö, spu, spü. Sta, ste, stı, sti, sto, stö, stu, stü. Şta, Ş, T, A. Ş. Şekerbank'ın Ş'si, Tekirdağ'ın T'si, Ankara'nın A'sı. Şta, şte, ştı, şti, şto, ştö, ştu, ştu, ştü. Ştra, Ş, Şekerbank, Trabzon, Rize, Ankara. Ştra, ştra, ştra. Bakın Ş, T, R, 3 tane sessiz harf arka arkaya geliyor. Araya asla ünlü almadan söyleyeceksiniz. Bakın ştra, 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 ştr, ştr, ş, Ş, T, R tek tek çıksın ha. Boğumlayın. İşte boğumlama bu. Tek tek çıkarmak her harfi net. Ş, Ş, T, R arka arkaya söyleyin. Ştr, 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 ştra, ştra. Söyleyin ştra, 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 ştre, ştri, ştrı, ştri, ştro, ştrö, ştru, ştrü. <coughs> Özür dilerim. Şimdi aynı listeyi yeni baştan söylüyorum. Bla, ble, blı, bli, blo, blö, blu, blü. Bha, bhe, bhı, bhi, bho, bhö, buhu, bühü. Bra, bre, brı, bri, bro, brö, bru, brü. Çla, çle, çlı, çli, çlo, çlö, çlu, çlü. Pla, ple, plı, pli, plo, plö, plu, plü. Pra, pre, prı, pri, pro, prö, pru, prü. Tra, tre, drı, dri, dro, dro, dru, drü. Tra, tre, tr, tri, tro, trö, tru, trü. Fla, fle, flı, fli, flo, flö, flu, flü. Fta, fte, ftı, fti, fto, ftö, ftu, ftü. Gla, gle, glı, gli, glo, glö, glu, glü. Gra, gre, grı, gri, gro, grö, gro, grü. Gza, gze, gzı, gzi, gzo, gzö, gzu, gzü. Kla, kle, klı, kli, klo, klö, klu, klü. Ksa, kse, ksı, ksi, kso, ksö, ksu, ksü. Sfa, sfe, sfı, sfi, sfo, sfö, sfu, sfü. Sla, sle, slı, sli, slo, slö, slu, slü. Sma, sme, smı, smi, smo, smö, smu, smü. Sfa, spe, spa, spe, spı, spi, spo, spö, spu, spü. Sta, ste, stı, sti, sto, stö, stu, sü. Şta, şte, ştı, şti, şto, ştö, ştu, ştü. Ştra, ştre, ştri, ştri, ştro, ştro, ştrü, ştrü. Evet. Sevgili Akın Hocam, Akın Önen, TRT Antalya Radyosu spikeri. Bakın, spikerliğe başladığım senelerde bu kitabı, kendi kitabını bana imzalamıştı. İlk haber bültenini sunarken çok iyi hatırlıyorum. İlk onu konuk almıştım hocamı. Sevgili Seda Topçu. Topçu benim evlenmeden önceki soyadım. İlk stüdyo konuğun olarak geleceğine ve spikerlik yaşantında yer almaktan sevinç duyuyorum. Başarılar. 09.08.1999. Evet. 06.08.1999'da imzalamış Akın Hocam. Şöyle. Akın Hocam da bu. Ben ondan ders aldım. Yani spikerlik ve sunuculuk dersimi, diksiyon eğitimimi ve sertifikamı Replik Diksiyon Eğitim Merkezi vardı Antalya'da. Akın Hocam'dan almıştım, Mehmet Şahin'in ikisinden. Kulakları çınlasın Akın Hocam'ın. Bugünkü benim işte diksiyonumda çok payı vardır kendisinin. Onun kitabından size o karma alıştırmaları seslendirdim. Bu alıştırmaları lütfen yapın. Her gün fla, fle, fl, fli, flo, flö, flu, fl ama söylemek değil. Yani dudaklarınız tam çalışsın. Çeneniz, diliniz içeride tam dönsün. Konuşma organları. Zaman içinde esneklik kazandığını göreceksiniz. Nasıl yani şimdi spor yapan insanın kaslarıyla yapmayan insan bir olur mu? Daha çeviktir spor yapan insan, değil mi? Sonuçta konuşma organları da kaslardan oluştuğu için ne kadar çok temrin yaparsanız o kadar çok esnek hale gelecek ve uzun süre hiç yorulmadan, bu arada diyafram nefesini de doğru alırsanız çok esneklik kazanacak ağzınız ve hiç diliniz dolaşmadan takır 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 konuşacaksınız. Bu alıştırmaları lütfen yapın. Fırsat bulduğum ilk anda da altına PDF olarak yazacağım alıştırmaları, heceleri. Ama siz bu videoya bakarak bunu her gün tekrar edin, olur mu? İyi çalışmalar diliyorum. Artikülasyon, boğumlama çalışmanız da başarılar diliyorum size. Bir başka videoda, bir başka eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.